Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz renk nar çiçeğin üzerine leylak marka polyester iplerimi kullanacağım. Yapılış olarak kolay, görünüşü de şahane duran bir modelin daha anlatımını sizlere yapmaya çalışacağım. Hatırlatmalarım var, onları yapıp modele geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa abone olup en üstteki zil sesini aktif ettiğinizde paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup kaçırmadan izleyebilirsiniz. Ayrıca abonelik de tamamen ücretsizdir. Abone olduktan sonra en alttaki beğeni butonuna basıp yorumlara da modelimle alakalı düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Bana destek veren herkese teşekkür ediyor. Bundan sonra da devamını bekliyorum ve sizleri bekletmeden de modelimize geçelim. Zürafamın üzerine ipimi koydum. İğnemi de zürafadan geçirip altından iki kere doluyorum. İpimi buraya düğümlüyorum. Yanındakine geçiş yaptım. Ve iki tane zürafa yaptım. Üçüncü zürafamda geri geliyorum. Şöyle içerisine pırpır yaptım. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Hiç ara vermeden buradaki zürafamın içine aynı büyüklükte tekrar pırpır yapıp bu şekilde ara modelimi oluşturacağım. Şimdi 3 tane model çıkartacağım için bana 3 tane yeterli. Siz buradaki aralıkları kaç tane her iki model arasında yeterli geliyorsa yaklaşık olarak 10 tane yapın ve arasını zürafasını çekelim.
Burada biraz yapacağım çünkü şurada birbirlerine dokunmasınlar diye, çok yakın olmasın diye. 7, 10 tane yapıyorum burada. 8, 9 ve 10 oldu. Buradan sayarak geriye doğru 1, 2, 3 ve 4.sünden geriye geldim. Buradan eksiltme yapıyorum. Yanındakilere batarak kaya oluşturacağız. Ve sonuncusunda da şu kalan zürafamın da şöyle üzerine büyükçe bir yuva bırakıyorum. Buradan da şu yanlarına batarak iniyoruz. Her bir sıranın başına batıyorum. Son olarak zürafaya ve buradan şu aradaki gibi 6 zürafam var. 6 zürafa yapıp arasının modelini koyuyoruz. 6 oldu. Yedincisinde de içinden geri geliyorum. Pırpır yapıp ne kadar aralık bırakırsak şöyle arasına bırakıyoruz ve ilerliyoruz. Şimdi yaprağımızı oluşturduk. Burada krem ip kullanıyorum. Kremim şöyle büyük bir bobin. Kamerada çok büyük durmasın diye koymadım. Parmaklarımın arasına ipimin ucunu aldım. İğnemi yuvadan geçirip düğümümü atıyorum. Şu ipimin ucunu hiç bırakmayacağım yapana kadar. Her ikisini katın alarak çok büyük olmayacak şekilde şöyle orta büyüklüğün biraz daha küçüğünden pırpırlar yapıyorum. 10 tane pırpır yapacağım buraya.
Pırpırlarımı şöyle bir öncekinin boyuna geldiğinde şu şekilde iyice bastırıyorum ve ipimi çekiyorum. Şöyle hemen bir öncekini eşitliyoruz. Şuradan düğümden açarak büyütüp küçültebilirsiniz. 5 oldu. Buraya 10 tane aynısından aynı büyüklükte yapalım. Şöyle yeriniz azaldığında da kaydırarak şimdi 10 tane oldu. 1, 2, 10.sunda ipimi kesiyorum. Şimdi burada pembe ipimi kullanacağım. Baştaki ilk pırpıra bağlıyorum. Önce sağ taraftan başladım. Soldan sağa doğru devam ettireceğim için yanındaki pırpıra geçip şöyle zürafalar oluşturuyorum. Şimdi başa getirdim. Son yaptığım yuvaya geri geldim. Bir tane üzerine zürafa yapıp tekrar yaptığımın içine geri geliyorum ve buradan diğer zürafaya şöyle geçiş yapıyorum. Yanındaki zürafaya geçtim. Tekrar ortasından batıp buradan öndekine indirdim.
Aynı şekilde bütün hepsini devam ettiriyorum. Şöyle sonuncusunda yine dibine batacağım. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de güzel duran bir model. Burayı tamamladım. Sarı ipimi de alıp tam şu orta kısmına bağlayacağım. Buraya şöyle pırpırlar yapıyorum. Şöyle modelimin diğerlerini de hazırladıktan sonra çok güzel görüntüsüyle kapanışa geçiyorum. Bu güzel modelimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorumlara da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bana destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Beğenip yapmak isteyenlere de kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.